Orada da ayrı bir soru işareti var. Kıssadan hisse, hani genel okumaya baktığımızda Özgür Özel biliyorsunuz kurultayda adaylık konuşmasında çok net sözler verdi. Şerefim namusum üzerine söz veriyorum dedi. O sözleri tutabilecek mi? Sizin taslakta incelediğiniz kadarıyla zaman da yaklaştı. Kurultaydaki o tüzük vaatlerinin gerçekleşeceğini büyük oranda tabii görüyor musunuz?
Ben önce şöyle başlamak istiyorum. Esasında 31 Mart'ta bir seçim başarısından sonra işte normalleşme adı altında boşa geçen bir zaman süreci ve ondan sonra bir tüzük çalışması süreci ve şimdi kurultaya gitme ve sürekli CHP üzerinde olumlu olumsuz ama işte o medyanın ortasında bir CHP argümanı var. Tüm bunlar kime yarıyor esasında? Bu kadar işte fazla sesin olması, aykırı sesin olması kime yarıyor? Adalet ve Kalkınma Partisi'ne yarıyor. Oysa ki ben bir hatırlatma yaparak başlamak istiyorum. 4 Kasım 2023 kurultayında Sayın Kemal Kılıçdaroğlu bir söz vermişti kurultay konuşmasında. Demişti ki ben bu kurultayda tekrar genel başkan olarak seçildiğim takdirde 26 Kasım'da tekrar bu salonda tüzük kurultayı yapacağız ve tüzüğümüzü demokratikleştireceğiz demişti. Daha sonra Sayın Özgür Özel de kurultaydaki konuşmasında Kemal Genel Başkanımızdan sonra çıktığında şöyle demişti. Biraz önce siz de kısaca değindiniz. Şimdi hepinize ekranlar önünde namus ve şeref sözü. Bundan sonra karar, güç, yetki örgütündür. Bakın bunu ben demiyorum. Bunu kurultay konuşmasında bir söz verme, bir vaat olarak Sayın Özgür Özel yapıyor ve şöyle diyor. O 26 Kasım'da Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun yapacağız dediği tüzük kurultayına ilişkin, evet ben seçilirsem ben de 26 Kasım'da burada o kurultayı yapacağım. Öyle bir tüzük yapacağız ki diyor, hem merkez yoklamasının avantajını taşıyacak hem de karar delegede üyede olacak. Ve tabii ki ne diyorlar? Değişimin yüzyılı, yüzyılın değişimi. Şimdi az bir farkla iki turlu seçimle Sayın Özgür Özel Genel Başkan oldu ve delegenin, üyenin beklentisi 26 Kasım'da tüzük kurultayının yapılmasıydı. Ama sonra böyle bir karar henüz alınmamış ki alınmayacaktı zaten. Neden? Kimin kazanacağı belli olmayan bir kurultay var. Yani o kurultaya giderken eski genel başkan ya da yarıştaki genel başkanın daha sonrasına dair bir tüzük kurultayı kararı çıkartması doğru olmazdı. Boşa düşerdi başkan değiştiğinde. Sayın Özgür Özel dedi ki 26 Kasım'a bu işte İlan, PM'den karar, bunlar yetişmiyor. Ne zamana yetişir diye sordum. 25 Aralık'a yetişir dediler. 25 Aralık'ta biz bir tüzük kurultayı yapsaydık, bu defa işte yerel seçime giderken adayları geç belirleyecektik falan falan falan, tüzük kurultayı yapılmadı. Oysa ki Cumhuriyet Halk Partisi yerel yönetim adaylarını Şubat sonuna kadar belirleyebildi. İlk adaylarını da zaten Ocak ayı ortasında sonlarına doğru belirlemeye başladı. Diyeceğim şu, eğer yerel yönetim seçimlerinden önce bu tüzük kurultayı yapılmış olsaydı, 4 Kasım 2023'te verilen sözler tutulsaydı, yani demokratik bir tüzük, kararın, sözün, yetkinin üyede olduğu bir tüzük yapılsaydı, biz bugün sadece ve sadece CHP'nin yerel yönetim başarısını tekrar tekrar konuşuyor olacaktık. Ve CHP'nin geleceğe doğru neler yapacağını, yani ülkeyi yönetmeye talip bir partinin politikalarını, programını konuşacaktık. Bence buradaki en önemli dezavantaj kurultayda verilen sözün tutulmamış olması, Kasım'da ya da Aralık'ta yapılacak tüzüğün ertelenmiş olması. Şimdi gelelim bugüne. Sayın Oğuz Kağan Salıcı'yla da yaptığınız programı izledim. Çok güzel bir programdı. Şimdi esas olan iki günden beri de başta Sayın Genel Başkan Özgür Özel olmak üzere ve partinin çeşitli kanallarda konuşan işte Genel Başkan yardımcıları veya milletvekilleri olmak üzere diyorlar ki böyle bir tüzük taslağı yok. Şimdi parti bugün parti meclisini topladı genel merkez. Belki hala devam ediyor, milletvekilleriyle toplantı var ve bu toplantı öncesinde hem parti meclisi üyelerine hem milletvekillerine gönderilen bir taslak var. Tabii ki şimdi taslak yok demek ne demek? Hani taslağın son hali verilmedi şüphesiz. Son hali hatta kurultay günü verilecek. Çünkü önergeler olacak, maddeler belki değişecek, oylamalar olacak. Şimdi iki günden beri genel merkez diyor ki bu yalan, bunda o yok, bu yok, şu yok. Oysa ki ortada dolaşan tek bir tane taslak var. O taslakta arzu edilen ya da vaat edilen, beklentiye sokulan hiçbir şey yok. Şimdi söz, yetki, karar üyenindir denilirken yine amalar, fakatlar ile örneğin hem milletvekili adaylarının belirlenmesinde hem yerel yönetim adaylarının belirlenmesinde ön seçim, örgüt denetimli ön seçim ve merkez yoklama. Eski tüzükte de bu vardı.
Eski tüzükte fazladan ittifak durumunda ön seçim yapılmaz diye bir ibare vardı. Onu kaldırmışlar. Şimdi hal böyle olunca örgüt ve üye diyor ki biz örgüt denetimli ön seçim istemiyoruz. Biz hakim denetiminde ön seçim istiyoruz. Çünkü örgüt denetiminde olan aslında ön seçim değil. O eğilim yoklaması. Ve ikisi arasındaki en büyük fark şu: hakim denetiminde ön seçim yaptığınızda ve karşınıza bir sıralama çıktığında hiç kimse o sıralamayı değiştiremiyor. Ama araya mesela bir kişi kontenjan koyabiliyorsunuz. Oysa ki örgüt denetimli seçim ya da eğilim yoklamasını yaptığınızda diyelim ki 1, 2, 3, 4 diye insanlar oy aldılar. Genel merkez bunu 2, 3, 4'e çevirebilir. 2, 1, 3'e çevirebilir. Yani ikisi arasında çok ciddi bir fark var. İnsanlar buna itiraz ediyorlar. Artı tabii ki bu ön seçimin hiç yapılmıyor olması. Benim hatırladığım bu 13 yılda sadece 2015 7 Haziran seçimleri öncesi ön seçim yapıldı. Cumhuriyet Halk Partisi'nde 7 dönemdir, 6 dönemdir, 5 dönemdir, 4 dönemdir milletvekili olan arkadaşlarımız var. Doğal olarak ki üye, doğal olarak ki örgütler diyor ki bu kadar uzun seneler merkez yoklama ile adaylaştırılıp milletvekili olan kişilerin bir şekilde artık durması lazım. Durmanın yolu nedir? Ön seçimdir. Yani bu kişilere sen artık aday olmayacaksın demek demokratik değildir şüphesiz.
Ön seçime gir demeleri lazım.
Ama ben seni merkez ön seçime gir, kazanırsan ömrün yettiği sürece, nasıl Amerika Birleşik Devletleri'nde daha önce konuşmuştuk. Ha yapabiliyorsan, kazanabiliyorsan ömrün boyunca bu işe devam et. Bu yok. Artı siyasi partiler yasasına göre genel merkezlere, ki bu genel başkana aittir esasında, adı genel merkezse de, genel merkezlere, genel başkanlara %5 kontenjan adayı hakkı vardır. Yani siz bu kontenjan adayını kimin için kullanırsınız? Bir akademisyeni milletvekili yapmak istiyorsanız veya ne bileyim işte bir yüksek yargıdaki bir kişiyi yapmak istiyorsanız, sen çünkü ön seçime girse kazanamayacaktır, örgütten gelmeyecektir. Şimdi bu yeni taslak metne baktığımızda bu %5 zaten duruyor. Bu siyasi partiler yasasının verdiği bir zorunluluk veya bir hak. İlave olarak taslağa denmiş ki %15 genel merkez tarafından merkez yoklamayla belirlenir. Bunun için %5'ini kadın kolları, %5'ini gençlik kolları, %5'ini örgüt gibi çeşitlendirilmiş. Oysa ki reel olan böyle değil. Hayatın içinde tüm yetki, Türkiye'deki tüm siyasi partilerde tüm yetki liderlerin iki dudağının arasında. Yani son kertede aday belirleme süreçlerinde, yerel yönetimde olsun, merkezi seçimlerde olsun, yetkinin tamamı bir şekilde lidere veriliyor ve lider son çerçeveyi kendisi çiziyor. Şimdi bu da istenmeyen bir şey. Ardından kadın kolları için, kadınlar için cinsiyet kotası ya da kotayı kaldırıyoruz, cinsiyet eşitliği getiriyoruz diyorlar. Ama şöyle de bir muğlak ifade var. Üç aşamalı. Birinci aşamada %40, zaten 33 kotayı 40'a çıkarıyoruz anlamına geliyor. İkinci aşamada 45, üçüncü aşamada 50. Şimdi aşama dedikleriniz ne biliyor musunuz? %40'ı bu seçimde uygulayacak olursanız diyelim ki zamanında 2028. İkinci aşama bir 5 yıl sonra %45. Üçüncü aşama ondan 5 yıl sonra. Yani bir cinsiyet eşitliğini bile siz 15 yıla yayıyorsunuz. Buna da kadınlar itiraz ediyor. Diyor ki sen bana toplumsal cinsiyet eşitliğini uygulayacaksan ki uygulamalısın, Mustafa Kemal Atatürk'ün partisi, niye bana kademe getiriyorsun diyor. Şimdi bunlar tepki çeken ana unsurlar. İşte aktif pasif üye tanımı var ama çok
Evet, belki de o yüzden herhalde son günlerde bir taslak yok diye bazı çıkışlar da gelmeye başladı galiba bu tepkiler üzerine. Belki revize mi edecekler?
önce taslak yok. Umuyorum ve diliyorum. Önce taslak yok dediler. Bugün diyorlar ki bu ham taslak. Parti meclisinde benim bu söylediklerime itiraz eden birkaç arkadaşımız olmuş. Sayın Genel Başkan da demiş ki tekrar bunları düşüneceğiz. Bazılarını haklı bulduğunu söylemiş. Ve örneğin dönem kısıtlaması ile ilgili diyor ki taslağın bir yerinde 3 dönem, yani bir kişi en fazla 3 dönem üst üste milletvekilliği yapabilir diyor. Ardından da diyor ki 3 dönem 15 yıla tekabül etmektedir. Şimdi örneğin ben 2 dönem milletvekilliği yaptım. 25 ve 26. dönem, ama 25 ve 26'nın toplamı 3 yıl sürdü. Anlatabiliyor muyum? Eğer arada erken seçimler olursa saymam diyor. Onu diyor 15'e bir şekilde tamamlayacağız. Şimdi biraz önce söylediğim gibi 7 dönemdir milletvekili olan bir arkadaşımız ön seçime girip kazanıyorsa 10 dönem yapsın. Ama siz aynı kişileri sürekli merkez yoklamayla yerleştiriyorsanız veya adını örgüt denetimli ön seçim deyip eğilim yoklamasıyla canınızın istediği bir şekilde atamalarını yapacak izlenimini veriyorsanız buna örgütler de itiraz eder, üyeler de itiraz eder. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nden beklenen, tüzük değişikliğinden beklenen demokratik aması ve fakatı lakini olmayan bir tüzük. Çünkü baktığımızda bizim eleştirdiğimiz tüzüğümüzün de esas sorunu amaların, fakatların, lakinlerin olması.
Olması o istenmiyor.
Aynı Adalet ve Adalet ve Kalkınma Partisi anayasa var, anayasayı uygulamıyor, daha iyisini yapalım diyor. Ama sen var olanı uygulamıyorsun. Var olana karşı bir takım yönetmelikler, kararlar çıkarıyorsun, kulağını tersten gösteriyorsun. Ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu tüzüğe koymadığı, koymak zorunda olduğu amaçlar kısmına koyması gereken çok önemli bir cümle daha var. Güçlendirilmiş parlamenter sistem hedefimizdir diye. Bakın Cumhuriyet Halk Partisi bunu unuttu ve Sayın Özgür Özel 4 Kasım 2023'te seçildikten sonra MYK'sını, halbuki kurultayda o sözü vermemişti, MYK'sını kendi belirledi. Sonra kendi belirlediği arkadaşları oylamaya sundu. Oysa ki istenen neydi? Parti meclisinin içinden MYK'nın oylanarak çıkmasıydı. Ve biz Türk tipi başkanlık sistemini eleştiriyoruz. Ama Sayın Özgür Özel'in oluşturduğu gölge kabinede bir de Cumhurbaşkanı yardımcısı vardı. Yani o gölge kabinede Cumhurbaşkanı yardımcısının olması ve aynı sistemin kurulması esasında ben de sistemimi Türk tipi başkanlık sistemine göre kuruyorum anlamına gelir ki burada Cumhuriyet Halk Partisi'nin içselleştirmesi gereken, toplumun Cumhuriyet Halk Partisi'nden beklediği mevcut rejimin, mevcut sistemin değiştirilmesi ve elinde yeterince konuya ilişkin argüman olduğuna göre tüzüğün başına güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçeceğiz ibaresini koyarak kendi kendisi için sınırlayıcı bir hüküm getirmesi.
Evet. Ama anladığım kadarıyla şu anda riskli görünüyor. O beklenen hani demokratik, kapsamlı bir demokratik tüzük kurultayının da yaşanması beklenmiyor gibi görünüyor. Bakalım tabii öyle olacak mı? Revizeler gelecek mi? Birazdan ikinci turda bir soru daha soracağım.